yirmi watt lazerimiz, divizör sistemimiz, fiber gözlüğümüz, koruma gözlüğümüz, puntomuz, divizörle karşılıklı çalışıyorlar. El kumandamız. Bu lazerimiz hem mobil hem masa tipi hem sabit. Üç farklı fonksiyonları kullanabiliyorsunuz. Masası tekerlekli olduğu için gezdirilebilir. Aynı zamanda şuradaki kulplardan tutularak mobil olarak da kullanılabilir. Bu mobil kullanımdaki ağızlığa takılan sistem. Bilgisayar yerimiz. Şurası da lazerimizin kontrol panelinin olduğu yer. Aynı şekilde kapak arkadan da açılıyor. Arkadan da kontrol edebiliyorsunuz. Daha önceki yaptığımız örnekler. Ve şimdi divizörle de bir çalışma yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi markalamayı yaptık.